Herkese merhaba, ben Akın Dağyaran. Bu videomuzda Nissan'ın MPV sınıfındaki Note marka modeliyle birlikteyiz. Arkadaşlar, bu videoyu çekme sebebim Nissan Note marka araç almak isteyenlere aydınlatıcı bir bilgi olsun istiyorum. Daha önce ben şirket aracı olarak bir sene boyunca bu aracı kullanmıştım. Biraz ön yargılarım vardı. Ön yargılarım hem MPV sınıfına karşı bir ön yargım vardı. Bir de bu araçlar çok tarzım değil aslında. Daha çok spor otomobillerden hoşlanıyorum. Ben bir de ruhu olan otomobillerden hoşlanıyorum. 90'ların 2000'lerin böyle mekanik kontrolü tamamen sizde olan otomobillerden hoşlanıyorum. Niçin bunlardan bahsediyorum? Aracın içine geçince göstereceğim size. Aracın yaşam alanına geçtiğimizde bu otomobilde şerit takip, ESP, 360 kamera, her bir detay kullanılmış. Geri görüş kamerası, tabii otomatik klima değil ya da plastik aksamlar çok belki kaliteli olmayabilir ama güvenlik açısından aklınıza gelebilecek her şey kullanılmış bu araçta. Özellikle yaşam alanı çok ferah. Arka kısma geçtiğimizde bir S-Class BMW ile aynı diz ve baş mesafesine sahip olabiliyorsunuz. Ben koltuğu çok dik konumda sevmiyorum. Yatık konumda kullanıyorum genelde. Yatık konumda kullanmama rağmen diz mesafem ve baş mesafem gayet tatminkar ve gayet geniş bir yaşam alanı sahip. Yani bu da demek oluyor ki geniş aileler için aslında ideal bir otomobil bu. Video konumuz 1.2 3 silindirli 80 beygirlik versiyon. Gayet ekonomik bir araç. Kaputunu açalım. Biraz kaput içinden de bahsedelim isterseniz. Şöyle. Türkiye'de bunların dizel versiyonları da var. Yurt dışına daha çok artık elektrikliye döndüğü için elektrikli versiyonlar mevcut. Bizim aracımız 80 beygirlik model. 13 saniyede 0-100 hızlanması var. Ortalama tüketimi 6-7 litre civarı karma kullanımda. Gayet ekonomik bir araç. Performans beklemiyoruz zaten otomobilimizde. O yüzden şehir içi kullanımda gayet ekonomik ve yeterli performansa sahip bir makine. Evet arkadaşlar, şimdi trafik içerisinde bir de aracın iç kondisyonundan, ergonomisinden bahsedelim istiyorum. Daha önce bahsettiğim gibi bir müddet şirket aracı olarak da kullanmıştım. Daha önce başka bir Note kullanmıştım bir sene boyunca. Normalde bu araçlara biraz ön yargılı bakıyordum ben. MPV tarzı araçları sevmiyorum ama kullanınca ne kadar ferah ve şehir içinde yormadığını görüyorsunuz. Araçta 360 kamera, mesafe kontrol, şerit takip, ESP her şey var. Dolayısıyla 360 kamera sayesinde önünüzden geçen araçları bile ekranda dikiz aynasında görebiliyorsunuz. Bunun haricinde aracımız 1.2 Japonya'dan gelen versiyonlar, 80 beygirlik modeller, 3 silindirli makineler. Yakıt ekonomisi 6 litre, ortalama 6-6,5 litre civarında bir yakıt tüketimi var aracın. Bahsettiğim gibi gayet ekonomik ve ergonomik bir otomobil diyebiliriz, yani şehir içerisinde kullanımı kolay.
Aracın yumuşak bir süspansiyonu var. Şehir içi herhangi bir rahatsız ettiği bir nokta yok. Performans olarak yeterli seviyede. Zaten şehir içi aile otomobilinden bahsediyoruz. Yakıt tüketiminde bahsettiğim gibi 6-7 litre civarında karma kullanımda. 0-100'ü 13 saniye civarında diye hatırlıyorum. Ama ben çok denemedim. Herhangi öyle bir iddiamız yok zaten. Bahsettiğim gibi bunun haricinde gayet ekonomik, tipik bir aile otomobili. 1.2 80 beygirlik bizim aracımız ama bu modellerin elektrikli günümüzde güncel 2020 ve sonrası için elektrikli versiyonları var. Fakat Türkiye'ye gelmedi bunlar. Kıbrıs'ta da henüz yok. Bizim şu an kullandığımız otomobil E12 kasa olarak geçiyor. MK2 diyebiliriz. Bir de birinci versiyonları var. Üçüncü versiyonları az önce bahsettiğim gibi henüz Türkiye'ye de gelmedi, Kıbrıs'a da gelmedi. Tamamen elektrikli olarak üretiliyor. E13 olarak geçiyor onların kodu da. 2005 yılında MK1'ler çıktı hatırladığım kadarıyla. 2012'de MK2 yani E12 kasalar üretime girdi. 2017'de E12'nin makyajlı versiyonları çıktı. Onlar da 2019'a kadar üretimde kaldı. 2020 yılında da tamamen elektrikli olarak hayatına devam ediyor. Nissan Note alınır mı arkadaşlar? Ya ben çok önceden çok farklı, ya MPV'lere bakış açım çok farklıydı. Biliyorsunuz MPV kavramı aslında Renault Scenic'le başladı. Öyle söyleyelim. Ondan sonra Nissan'la birlikte bu segment bayağı bir canlandı. Şimdi alınır mı alınmaz mı konusuna gelince bence kesinlikle alınır. Yani çünkü niçin alınır? Geniş, ferah, çok az tüketiyor. Parça maliyeti çok fazla değil. Yani arka koltuklar bir S-Class'ta aynı diz mesafesi genişliğinde. Aynı zamanda baş mesafesi de çok geniş. Dolayısıyla araç içerisinde ferah bir yaşam alanı mümkün. Alınır mı? Kesinlikle aileler için alınabilecek bir otomobil diyebiliriz Nissan Note için. Arkadaşlar elimden geldiğince kullandığım tüm araçları video olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Varsa eğer çekmemizi istediğiniz başka modelleri de yoruma belirtebilirsiniz.